Ve on iki saat sonra kalkıyoruz, sabah namazını kılıyoruz. dört dakika, beş dakika sürüyor. Ondan sonra gene yatıyoruz mesela, yani örnek. Öğleye kaç saat kala? beş altı saat kala. Namaz demek şükür mesabesindedir. Allah'ın sana vermiş olduğu nimetlere şükür demektir yani. E bu kadar nimetlere düşün bir dahi. Hele düşün şu gözün görmesini. Ben öyle diyordum böyle bazı sohbetlerimde. Sana deseler ki, aha sana şu ev dolusu altın, şu gözünü bana ver deseler verir misin? Gözümüz olsun, kulağımız olsun, elimiz olsun, ayaklarımız olsun. Yani Allah-u Teala bakın her türlü nimeti yiyoruz, içiyoruz. Yani e, namaz, ben vaazlarımda şöyle yapıyordum namaz konusunda. Namazı niçin kılıyoruz? Evvela bunu düşünmek lazım. Bir, Allah sana emrediyor. Ne yapacaksın? Başla. Bu bir. Sebep ara, aramayacaksın. Emir tamam. İkincisi, şükür mesabesinde. Ve düşünün Allah'ın bize vermiş olduğu nimetleri, sen Kur'an'da da geçer. Allah'ın nimetlerini saymaya kalksanız sayamazsınız. E artık bu kadar nimet karşılığında şükür yapmazsak o zaman ona değil ya Allah-u Teala'da biz yarımız olmaz, kendimize zararımız olur. Allah-u Teala haşa kuluna zulüm etmek etmez. Bunu aklınızdan silin. Kul o zulüme uğradı, şey, hak ettiği zaman al diyor. Mesela bakınız, bir örnek göstereyim.
Kur'an-ı Kerim'inden sekizden küsür geride. Sekizden küsür geride ha. Namaz kılın, namaz kılın, namaz kılın, namaz kılın, namaz kılın, namaz kılın. E bu kadar ikaza karşı, bu kadar ikaza karşı eğer biz kılmadığımız zaman gel bakalım diyor. Gel. Gir bakalım ateşe. Allah cümlemizi korusun. Bunu sadece Nusret dile getiriyor bu konuyu. Diyor bir diyor baba çocuğunu eline tutmuş dağın dibinde. Dağın dibinde. Çocuk diyor ki babasına bu diyor ben şu dağa, şu dağa çarp diyor. Oğlum dağa çıktığımız zaman düşersin kolun ne gelir, kafan yaralır. Gene çocuk zorluyor. Yavrum yapma etme. Bak çıktığımız zaman düşersin. Gene zorluyor. Diyor, o zaman diyor babası onun zorlamasına dayanamıyor, çıkartıyor. Düşer kolu kırılıyor mesela. O zaman babası buna vuruyor. Şimdi diyor, kim suçlu? Bak, ikaz ediyor, düşersin diyor. İşte Cenab-ı Allah da bizi ikaz ediyor. Önce haber ediyor. Şunu, şunu, şunu yapacaksın diyor. Yapmadığın zaman gel bakalım diyor. Mesela şu kadınların örtünme konusu. Allah muhafaza. Bak ne diyor Resulullah? Bakana ve baktırana Allah lanet eylesin. Bakana ve baktırana Allah lanet eylesin. Başını gözünü kaldıran kadınlar var ya, Allah lanet eylesin. Elbise giyip de çıplak olan kadınlara Allah lanet eylesin. Bunlar hep hadistir. Bu kadar ikaza karşı adam gene eh, gel o zaman gel bakalım diyor. Gel. Ben size derim ki dostlarım, fırsatı kaçırmayın. Sonra pişmanlık fayda vermez. Şükürler olsun be, akıllı insanlarsınız, zeki insanlarsınız. Bugün hepiniz üniversite talebesisiniz. Evvel dediğim gibi beş vakit namaz. İkincisi anneye babaya ihsan. Bu ikiyi mutlak yapacağız.
Ara, aramızda hastalar var da dua istiyorlar. Hasta.
Hasta mı?
Yani dua istiyorlar.
Rabbim ona acil şifalar versin. Onun şifası için El Fatiha.
Allah razı olsun abi.
Fatiha-i Şerif diyor, zehire dahi şifadır. Unutmayın gençler, Fatiha-i Şerif zehire dahi şifadır. Allah kardeşimize acil şifalar versin.
Allah razı olsun.
Peygamber Aleyhisselam buyuruyor, zekat ile malınızı koruyun, sadaka ile hastalarınızı tedavi edin, dua ile belaları def edin. Bu hadistir. Bak güzel söylüyorum. Zekat ile malınızı koruyun. Sadaka ile hastalarınızı tedavi edin. Dua ile belaları def edin. Günde, günde bir lokma da olsa o kardeşimiz sadaka verecek. İslam dini şu kadar bu kadar demez. Bir lokma. Yemek yerken yemeğinden böl, ekmeğinden böl, bir kardeşine aşını aldı. O da sadakadır. Bak bu kadar kolay. Oturda yemek yiyorsun. Sen yemiş oldun yemek ekmeğinden bir parça böl, yanından kardeşine ver. İnşallah o da Rabbim onu sadaka kabul eder. Okuyun. Gençler okun. Okun. Okun cahil kalman okuyun. Çünkü okumak saadettir. Rabbime hamdolsun ömür boyu okudum. Ömür boyu. O da durmadan ha. Ömür boyu.
Ha şimdi sen. Ha, arkadaşlar çay ver içenlere.
İçtik abi.
İçenlere ver içenlere.
İç, istemiyorlar. Hepsi içti. İstemiyorlar.
Öyle mi peki? En azından sarıklarımızı evde saracağız. En azından bir sünnet bir sünnet. Peygamberimiz buyuruyor. Men temesseke bi sünneti inde fesadi ümmeti ve lehu miyete şehidin. Ümmetimin ahlakı bozulduğu zaman her kim benim sünnetime sarılırsa yüz tane şehit sevabı var. En azından evimizde. En azından namazlarda. Bir sünnet bir sünnet. Belki Cenab-ı Allah o bir sünnet hürmetine bizi affeder. Bir sünnet.
Müsaade istiyorlar bizden.
Öyle mi? Hemen he? Hepinizin gözlerinden öperim. Sefa geldiniz.
Allah razı olsun.
Allah sizlerden